Bakma günü, alma günü. Çocuklara küçükken AVM'lerdeki oyuncakçı dükkanlarında ayda 3-4 kez bakma günü derdim. Her şeyi istedikleri kadar bakarlardı. Bazen de alma günü derdim. Ne isterlerse alırdım. Oğlum hala anne bizi amma keklemişsin der. Çok iyiymiş.
Çok iyiymiş.
Çok iyi taktik ya çocuklara.
Çok iyi.
Figen Hanım, Figen İzer.
Ne kadar güzel.
Ya evet, çok üzülerek söylüyorum ama çocukları biraz keklemiştim.
Ama kekleme değil bu çok güzel ya.
Yo.
Çünkü bir yerde dur demek gerekiyor. Bu fikir bayağı iyiymiş yani.
Ya bir de öyle bakıyorlardı ki inceliyorlar. İleriki hayatlarında <laughs> yardımcı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra bıkarlar da bakmaktan zaten. Ama alma gün dediğim zaman da ne isterlerse alırdım. Onlar da
Peki şey gibi mi? Bakma gününde beğendiklerini sonra alıyor muydunuz yani orada?
hayır, onlar zaten eliyorlardı. <laughs> Baka baka bıkıyorlardı.
He.
En çok istedikleri neyse, iki kardeşler birbirlerine konuşuyorlar filan. Ondan sonra alma gün dediğim zaman da çok mutlu oluyorlardı. Ben de alırdım.
Peki alma gününde de bu sefer çirkinleşmiyorlar mıydı? Her şeyi alacağım. Bugün alma günü oley.
Yok, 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 yok.
Bir oyuncak hakkı mı vardı?
Yok, hayır, hiç ne isterlerse alırdım ama onlar o kadar çok bakmış oluyorlardı ki bıkmış <laughs> oluyorlardı. Zaten bir iki şeyle mutlu oluyorlardı.
He. Aa gözü de doyuyor. Çok iyi.
Evet.
Ay biz neden bunu yapmadık? Geç mi kaldık bunun için acaba?
Ben... Yo bizimkiler hala almak istiyor. Baksınlar biraz.
Biraz da bakma günü mü?
<laughs> Biraz da baksınlar. Çünkü alma gününü doldurduk bence.